Şimdi bu paylaşımları yapmamın nedeni hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. Bu Adana Valiliğin onayı emniyetin arşivinde duruyor. Tekrar göstermeme gerek yok herhalde, görmüşsünüzdür. Şimdi Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri yok ettiler. Darbe yapacağız diye bu sistemi çalıştı. Bu sistemden dolayı dünya şu an yük yükleniyor. Bak, bütün dünya şu an yük yükleniyor. Bu paylaşımları öğrendiyseniz sizden güçlüsü yok. Çünkü insan bazı şeyleri bilmiyor. Karanlığın içinde gözünüzü kapattım. Bir sağdan vurdum, bir soldan vurdum, bir de ensenize vurdum. 7 kat yerin dibine kattı. Ama gözünüz açık. Hainler hepsini toplasanız ayağı, koskoca ülkenin ayağının altında sinek oluyor, sinek. Ve bu ülkeye maddi manevi bu tahribatı verdiler. Şimdi hepinizi yok edecekler. 1993'te bu sırrı gizlememiş olsalar bu sistem duruyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set oluyor. Bu toplum, bu cemiyet aslıyla, özüyle buluşuyor. Hakla bütünleşiyor. Gökyüzündeki ay ve yıldızlar gibi olacaktınız. Ve bu hakikati gizleyip bu sistemi çalıştırdılar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiler. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacak. Ve bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmek isteyenlere karşı ölümüne büyük bir mücadele verildi ve her şey bitti. 2026'da bu ülkenin borcu ülkeden fazla çıkacak. O gün de hayatta olanlar görür. Öyle büyük felaketler var, seti açmışlar. 4 yıl boyunca biriktirdiğim malzemeye bakın, set. Bu ülke, bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Ve burada yağmalattılar. Yarın bunlara madalya verirler. 150-160 yıl hapis cezaları var. Bütün kayıtları ele geçirir. Bu yani koskoca bir ülkenin namus ve şerefini ayaklar altına alanlara yarın madalya verirler de o madalyalarla birlikte onlar, siz hepiniz öbür tarafa gideceksiniz. Ben bu malzemeyi niye biriktirdim? Bu seti kapatabilmek için. Set şu an açık. Dünya kendisinden 100 katı bir güçle yok olacak. Allah sonumuzu hayretsin de hayırdan yana bir şey yok. Ben bir şey yapamam. Ne yapayım ki? Ha bunu gidin iki tokat vurun. Lan oğlum siz burayı nasıl yağmaladınız? Türkiye'de bayrağı el vuranın elini kırıyor, başını eziyorlar. Vallahi diyecek karakol, emniyet, savcılık destek verdi. Bir bakacaksınız ülkeye darbe vuran İsrail'in adamları çıkacak. Başları Türkiye'yi terk edip kaçmışlar. Kullandıkları kişiler sap gibi ortada kaldılar. Fethullah Gülen'in yaptığını yapıp hepsini kurban olarak verecek. Onlar da sizsiniz. Hepsi sizsiniz. Oyunu bozun. Ne yapabilirsin? Ben bundan sonra bir şey yapamıyorum.